Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim eski bir kanalımdaki, yani benim bir sürü kanalım oldu ama hepsini kapattım. Bu yeni kızlarla birlikte olanı, yani altı kez kanalım oldu. Bu yedinci kanalım. Neyse uzatmayayım ben. Ee, bir ilk kanalımdaki şeyim var arkadaşlar. İlk kanalımda bir tane böyle bir hediye var. Takipçilerim göndermiş. İçinde de yeşil kağıda yazılmış. Hadi bunu inceleyelim. Bugün bunu inceleyeceğiz. Şimdi hadi ben gözümü kapattım. Şimdi bu ne? Arkadaşlar ne yapmış bana? Bir de kendi eliyle. Ben bunu her zaman kullanırım. Bakalım. Evet arkadaşlar, rengi bile oluyor. Allah bilir kaç saat sürmüştür bu. Ay ay unuttum. Gözümü kapatayım mı? Bu sefer gözüm açık alayım. Ya çok güzel. Arkadaşlar bana toka almış. Şöyle yeşil, pembe, turuncu. İçine düşen de vardı. Ben videodan önce eksik falan var mı diye baktım. Ama şeylerden direkt verdiği gün şey yaptım. Bu arada verdiği gün çektim ben. Adını bilmiyorum çünkü bir tane notu var ama notu okumadım. Bakalım çünkü içine düşen de vardı. Evet, bir tane de mor. Şimdi devam edelim. Şöyle şunu koyalım. Arkadaşlar mor balon almış. Çok güzel. Bakalım. Ya, çok tatlı. Çok tatlı bir toka almış. Ya şu bilekliğin güzelliğine bakın. Ya bayıldım. Arkadaşlar o kadar güzel ki. Yani konuşamıyorum. <laughs> Bakın oldu. Şu güzelliğe bakın. Bir tane de küçük bant almış. Bakalım. Arkadaşlar ruj şeker almış.
Toka. Ayrıca işte arkadaşlar ben birazdan nota bakacağım. En son bakacağım nota. Neyse bakın bir tane daha, iki tane var. Gözümü kapatayım, ne gelecek? Not geldi. <laughs> Bakalım. Merak etme, bir zaman sen de bir milyon abone olacaksın, inanıyorum. Eğer bunu videoda çekiyorsan videoya like atıp kanalına abone olmasını söyle lütfen. Seni çok seviyorum. Adım Elif. Teşekkürler Elif'ciğim. Arkadaşlar Elif'in yazdığını gördüğünüz gibi kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Neyse. Arkadaşlar iki tane. Ben Kuromi aşığıyım. İki tane Kuromi ile toka almış ya. Çok sağ ol Elif. Takma tırnak almış gördüğünüz gibi. Elime bir şey daha. Kedilere bayıldığımı biliyor galiba. Kedi de almış. Oyuncak kedi. Ya Kuromi. Kuromi'nin rengi ya bu Kuromi'li. Ya çok güzel, delireceğim. Şu tokanın güzelliğine bakın. Muhteşem. Çok güzel. Çok tatlı ya. Çok tatlı bir ayıcık da koymuş. Son bir şey yok, son iki şey. Bir tane daha takma tırnak ve kalem, hem de havuç. Ar- ar- arkadaşlar ben buna bayıldım. Elif'ciğim hediyelerin için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.